Herkese merhabalar. Yeni bir videoda ve yeni bir macerada daha beraberiz. Ee, şimdi e, beni yakinen takip edenler bileceklerdir. Genelde bisiklet üzerine e, videolar çeksem de her türlü doğada sportif faaliyetler üzerine videolar çekiyorum. Ee, şimdiki turumuz bisiklet turu. Ee, bu bisiklet turu e, bisikletçiler arasında dünyadaki sayılı e, bisiklet rotalarından bir tanesi. Hangisi? Frigya. Frigya'daki e, bisiklet turu. Ben e, hafta sonu değerlendirmek için cumartesi pazar iki gece üç günlük e, bir tur planı yaptım. E, ortalama yüz elli kilometre ve bin üç yüz bin dört yüz rakıma kadar çıkacağız en fazla. E, bu arada bunu Wikiloac'a yükleyeceğim. Racing'e de yükleyeceğim. Ee, bu arada Instagram'dan da vizesiz gezgin olarak da takip ederseniz sevinirim. Ee, başka ne diyebilirim? Ee, eğer bisiklet turcusuysanız, doğada zaman geçirmeyi seviyorsanız bu videodan büyük ihtimalle büyük zevk alacaksınız. Ee, genelde keyif alarak tur yapmayı düşünüyorum. Ee, bu turda da e, maksimum zevk ve maksimum doğada tur alarak e, keyif turu yapacağım. Zaten şimdi e, rotamı söyleyeyim. E, şu anda Afyon'da çalışıyorum normalde. Arabayı e, Afyon'a getirdim. Afyon'da pardon, Afyon'da İhsaniye'de Ayazini tarafında bıraktım. Sonra bisikletimi yükledim. Nevalemi aldım ve bisikletimle yola çıktım. Dün akşam e, Eynehan Eynehan diye bir köy vardı. O köyden geçerek ha, Eynehan Kuzviran. Çok değişik bir ismi var. Eynehan Kuzviran köyünden geçerek e, şeye geldim. E, Küçük Kıyır mıydı? Büyük Kıyır mıydı ne? Oraya gel. He, Eski Kıyır. Oraya geldim. Orada camide kaldım. Camide kaldıktan sonra sabahleyin beş buçukta kalkarak yola şey yaptım. Çıktım. Şimdi bayağı bir taş kamyonlarının olduğu bir rakımdan geçtim. Orası bayağı bir tozluydu. Hayatımda ilk defa deneyimledim tozlu topraklı yol, hem de rakım yüksekti. Şimdi inişe geçtik. İnişte Gökçe Yayla üzerinden ee, şeye geçeceğim. Kayı. Pardon, Han. Han'dan Kayı, Kayı'dan Emre Gölü'nü tamamlayacağım. Yine başladığım noktaya Ay- Ayazine'ye geleceğim. Videoyu takip ederseniz, e, Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Videoyu beğenirseniz like etmeyi unutmayın. E, bol bol görsel paylaşacağım zaten.
Şu anda o kadar doğa sessiz ki ve doğal bir ortam ki şu sesi, şu su sesi bile insana rahatlık veriyor mesela. Deşarj oluyorsun. Ve e, bisikletimi yükledim. Bisikletimde e, ufak tefek değişiklikler var. Bakım yaptırmıştım. Lastikleri değiştirdim. E, başka ne yapabilirim diye e, şey yaptım. Öneriler, önerilerinizi bekliyorum. Şurada nevalem var. Burada tulum, çadırım, matım, heybem var. Ee, burada günlük kıyafetlerim, ki pardon, günlük hemen acil kullanacaklarım var. Burada bir atmaca yuvasına denk geldim. Atmaca yuvası bayağı bir şeydi, hepsi bana saldırırlar diye bile korktum bir ara. Şimdi bu yol üzerinden iniş aşağı gideceğim. Sonra bin iki yüz kilometre, bin iki yüz metre beni bekliyor. Eskişehir'in Han ilçesinden geçtim. Ondan sonra Büyük ve e, Büyükköy köyünden geçerek şimdi buradan Yazılı'ya gidiyorum. Ee, Yazılı'dan sonra Çukurca, Çukurca'dan sonra da nereye gideceğim? Kümbet'e. Böyle. Temmuz sıcağında bayağı bir yorucu ve yıpratıcı. Ama Çeşme Yarımadası turunda yine Temmuz ayında yapmıştım. Ona nazaran e, fazla da sıcak değil ama yine de sıcak. Köy ilanımı göstereyim size yine böyle bu şekilde. Şimdi buradan Yazılı'ya. Eskişehir ile Afyon arasındaki Han ilçesine bağlı meşhur Yazılıkaya'nın olduğu yerdeyim. Burası Frigyalılardan kalma Kral Midas'ın tahtı diye geçiyor. Meşhur yerlerden. Hem benim için de dinlenme oldu, hem de bir soluk alma yeri oldu. Burası bayağı turistik bir yer. Güney Kore'den falan gelenler falan var. Eğer buralara yolunuz düşerse mutlaka ama mutlaka uğrayın derim. Burasının arazi yapısı kalkerli olduğu için her türlü oyma falan yapılmış kolayca. Yazılıkaya'dan sonra tahminen bir on kilometre falan geldim. Ee, normal yoldan geçtikten sonra e, en fazla yani beş altı kilometre uzaklıktaki buraya geldim. Küheylan'ı buraya yatırdım. Başak tarlasının içine. Şimdi benim gibi de tek tük gelenler var. Gerçi millet arabayla geliyor ama ben bisikletle geldim. Bir farkımız olmalı. Evet, şimdi içeriği bakacağız.
Evet. Buraya park ettikten sonra şöyle yürüdük. E, normal burası yerleşim yeri olarak kullanılmış. E, normal klasik ev gibi görünümlü. İçeride e, şeyler var. Böyle funiler var. Şuralar sonradan yapılmış. Buralardan odalara geçişler var. Ama kalkerli bir yapıya sahip olduğu için kolay aşınılmış. Şimdi buradan nereye? Bu tarafa gideceğiz. Ee, Kümbet tarafına. Ortalamada on beş kilometre falan. Günaydın herkese. Gerçi siz videoyu peş peşe izlediğiniz için şu anda günün ikinci günü, şey bisikletli günün ikinci günü ve sabah saat yedi buçuk ve güne başladım. Şimdi dün akşam e, Büyük Yayla Göleti'nin olduğu yerde kaldım. Orayla ilgili de görsel e, güzeldi. Şimdi e, dün geldiğim yolları göstermek istiyorum size. E, dün o Selçuklu Kümbeti'ne uğramıştık. Aslanlı Mabet, Frigya Vadisi ve Yazılıkaya Antik Kenti. E, dünkü uğradığımız yerler işte e, Kümbet, Oynaş, Yapıldak, Gökçe, Yazılıkaya, Büyükkayı, Gökçe Han, Han diye ilçeye gitmiştik. Gelmiştik oradan. Yani döndük, yuvarlak bir yol çektik bu yoldan. Şimdi e, normalde navigasyon beni yanlış yönlendirdi. Şuradan geldiğim yerden Büyük Gölet'ten e, tekrar içeri gireceğim. Dün akşam Büyük Yayla Göleti'nde e, kamp attım biliyorsunuz. Sabahleyin kalktım. E, ve şimdi Sarıcaova tarafına çıkıyorum. Bir saatlik zorlu bir rampa var. E, tahminen bin iki yüz bin üç yüz kilometre, e, bin iki yüz bin üç yüz metreye çıkacağım. Şu anda yeni tırmanmaya başladım. Bayağı bir yoruldum. Köheylan da yerde yatıyor zaten. E, kuş cıvıltıları içinde temiz oksijen e, çekerek şey yapıyorum. Yola devam ediyorum. Birazdan yukarıda su kenarı bulursam kahvaltı yapmayı düşünüyorum bakalım. Burada bayağı bir e, oyalandım şu anda. Ama zorluklar beni yıldırmaz. Rampaları böyle elimde çıkartıyorum bazı yerlerde. Çünkü yoruldum.
Biz bisikletçilerin en güzel sevdiği yanlardan bir tanesi. Evet, rampa aşağı inmek. Dağa tırmandık. Şimdi iniş. yüzde yedi falan bir iniş var. Süper. Şu anda terliyim zaten. Terli olduğum için de bu bana çok çok iyi geldi. Yolda kertenkele geçti, gördünüz mü? Şu anda o kadar mutluyum ki. Bir tarafta kuş cıvıltıları, bol mis oksijen depoluyorum. Bir de sessizlik ve bir de serinlemenin vermiş olduğu zevk, yapmış olmanın vermiş olduğu zevk, o da doğru.
Şimdi Sarıca, Sarıcaova'dan geldik bu taraftan. Şimdi önemli bir yol kavşağındayız. Şimdi burada sol tarafta Döğer, e, Emre Gölü, Emre Tekke, Aslan Kayanatı ve Mehmet Kayalıkları var. Yolumuz buradan devam edecek şimdi. Burası da Antik Kral Yolu. Antik Kral Yolu da buradan sola devam ediyor ama bizim yolumuz bu taraf olacak. Ee, kardeş şey nereye yakın? Yakın mı Emre Gölü? Ne kadar uzak buraya?
Buradan zaten tepesi aşağı hemen yürüsen gidersin.
He, yani en fazla üç beş dakika. Emre Gölü. Tamam, teşekkür ederim. Emre Gölü'nün yakın olduğunu öğrenmiş olduk. Buranın yerlisinden. Şimdi devam edeceğiz. Şimdi şu yolu takip edin. Ya, takibi iyi, dikkatlice bakın. Bakın buralar hep kayalık. Ee, bir yol var. Buradan da yol e, üç tarafa ayrılmış. bir, iki, üç tarafa ayrılmış. Burası e, Google'dan bakabilirsiniz e, ve buradaki yerel halktan da dinlemiştim. Kral yolu diye geçiyor arkadaşlar. Kral yolu diye geçiyor. Mesela bak bu taraftan da geçilmiş. Buradan da geçilmiş mesela. Burası bayağı bir aşınmış. Ee, ve burada mesela tekerlek izleri falan var. Görüyorsunuz tekerlek izlerini. Evet. Tekerlek izleri. Bayağı yıllarca buradan krallar geçmiş. Kral Midas benim hatırladığım Frigler zamanında. Evet. Buralarda mesela katmanları görüyorsunuz. Bakın tekerlek izleri. Benim bildiğim yanlışım varsa düzeltin. Frigyalılarda takas vardı. Lidyalılar parayı buldu değil mi? Frigyalılardan sonra Lidyalılar hüküm sürdü. Mesela bakın kaya normal bir ana bir kaya kütlesi düşünün. Ee, gitgide gitgide aşına aşına e, şey olmuş. Bayağı zemine kadar inmiş. Buradan sonra da bu yol devam ediyor böyle şeye doğru. O geldiğimiz Sarıcaali. Şimdi köylerimizi tabelanın oraya bıraktım. Ee, Membiç kayalıklarını geçtim. O Arog filminin çevrildiği yeri. Şimdi buradan Emre Gölü'nün oralarda takılacağım biraz. Sonra e, nereye gideceğim? Bayramaliler üzerinden, haşhaş tarlaları arasından Bayramaliler üzerinden Ayazini'ye gideceğim. Burası da Aslankaya diye geçiyor. Aslankaya e, Friglerin en önemli kaya anıtı ve açık hava tapınağı. Tekerle hem bisiklet sürüyorum hem de YouTube kanalıma içerikleri hazırlıyorum. Şimdi Emre Gölü'nde rotasını yaptık. Şimdi Bayramaliler üzerinden Ayazini'ye. Yani planladığım saat e, sekiz buçuk gibi Ayazini'de olmak. Umarım olacağım. Sağda solda fotoğraf çektirmek için bayağı bekliyorum ya.
Frigya Tabiat Parkı'na buradan giriş yapılıyor. Ve bu güzel coğrafyada aynen Nevşehir'deki gibi güzel görüntüler alabiliyoruz. Karşıda Emre Gölü var. Evet. Şu karşıda Emre Gölü, Üçler Kayası burası ve geldiğimiz yönde şu taraftan böyle bu tarafa doğru gideceğiz. Evet, turumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Şimdi Ayazini tarafına geldik. Burası e, Frigya Vadisi Ayazini bölgesi diye geçiyor. Şurada e, kalesi var. Buradan şehir merkezine gideceğiz. Burada da dünyanın ilk apartman oluşumu varmış. Ben daha önceden Eskişehir, Afyon, pardon Afyon Eskişehir bisiklet turumda şurada gördüğünüz yerde çadır kurmuştum. Onunla ilgili e, video var YouTube kanalımda. E, mağarada kalmak diye. Bundan iki üç ay önce falan yapmıştım. E, burası evet dünyanın ilk apartmanı buradadır diyor. Evet. Oralara falan çıkmıştım, keşfetmiştim. O zamanlarda sakindi ama şu anda bayağı bir kalabalık.